Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Benim Efe diye bir takipçim var ve tutan yani Harun muydu? İsmini unuttum, bir tane daha takipçim var. Efe ile biz yazıştık. Dedi ki Efe maça gir dedim. O da bana tamam dedi. Şu an Efe maça girmemiş. Efe şu an sinirliyim, maça girmedi. Aa, böyle güm güm kalbim atıyor. Çok sinirliyim. Efe, Efe, nerede kaldın Efe? Efe yanlış vermiş. Bakalım ne yapmış. Giremiyor mu yazacak? Tamam dedi bana. Tamam dedi. What? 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 What böyle mi yazıldığını unuttum. <laughs> What is this? Ya arkadaşlar size yüzümü de göstereceğim. Bak o anki halim. What? Çok değişik bir halim oldu. What is this? Karantina kulübe gel. Ya ne karantinası ne kulübü? Ay ya. Beynim yandı. Bu arada arkadaşlar birkaç dakika önce Berk Coşkun'un bir tane videosunu izledim. Bak böyle balık sesi çıkarıyor. Alt dudağınıza böyle parmakla sürtüyorsunuz. What dedim. Bu arada Efe'nin şöyle şeyini gösterelim. Kanalını hiç videosu yok ama ben abone oldum. Efe Turtan. Bir dakika yazım çıkacak mı acaba? Şöyle. Efe Turtan. Yok, hiç video atmamış, çıkmıyor.
Yok, çıkmıyor, bulamazsın. Sadece benim kanalıma gelirseniz bulursunuz. Şu an bana diyordu ki bu kız ne diyor bu ya? %100 öyle diyorsun değil mi? %100. Çünkü biraz derse gireyim. Ben girip bekleyeceğim aga. Acaba? Karantina kulübü.
Let's go.
Benim kulübüm var. Gelin arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi bugün Sandy çıkarttık. Sonunda bir tane efsanevim oldu. Kardeşimde Leon vardı. Spike da Spike bak. Bir hesabında Leon, diğer hesabında Spike vardı. Ve şimdi size Sandy sunuyorum. Bap bap bam. Pardon. Sandy daha bir seviye. Hiç kutu açmadığım için daha bir seviye. Kendimi şuraya koyayım. Tam ara değil. Malum Efe. Efe hala gelmemiş. İki yerde de bana sorun çıkarıyorsun. Ne yapsam acaba? Bir arkadaşlar çift hesaplaşmaya giren bakalım görevimiz neymiş? Görevimiz tehlike. Çık çık. 3 maç kazan varmış. Ama çift hesaplaşma da görevim mi? Ben şu blokta 3 maç kazan yapayım. Sonra Sandy ile oynayacağım. Hadi bakalım maça. Bekleyin şarkı. Boş ver. Yüzde tek hesaplaşma. Hadi. Ne oluyor ya?
Oh ma douce souffrance, pourquoi jamais tu recommences?
Ben biraz acayip Fransızca falan dinliyorum. Sabah günü hemen şöyle girelim hemen en üstte, en üstte, en üstte. Sen dinleyeceğim. Şöyle çok değişik çıkıyor bu kamera.
Benim şunu
Tekno arabesk, kafa trap, hepsi kanımda. Yine çalıyor arabada sıra sıra. Albion zincilerim gece gündüz yanımda. Bizi karanlıkta ay ışığında. Kestim irtibatı bomboş insanlarla rahatım bro. Artık umurumda mı? Hayır, istediğini yap defol. Ayılmak istemiyorum, kafam tipsi lalapo. Tipsi lalapo, tinky winky nerede bro?
Yok hiç olmaz ama boşuna. Seviyorum hedeflerini, gel yap telefonuma. Tamam, durdurun. Durdurun. Hep benim zamanımda durdurun zaten. Şimdi yükleri ben mi toplayayım aga? Gel biraz vur ya. Hele seni bir adam vursun. Bırak çamuru. Öl. Yük toplamıyorsun. Ben burada o kadar bekliyorum. Vurmak için sıfır yük topluyorsun. Senden nefret ediyorum. Gelme benimle. Gelme benimle. İstemiyorum seni. Git başımdan, istemiyorum seni. Yükleri ben topluyorum. Gel sen gel. Bir 10 yük yapalım. Bırakacağım adamları öldürürsün. Topuk. Arkadaşlar. Kısaca şu an topuk demem gerek. Yani demem diyorum, yapmam gerek. Topuklamam gerek. Senin karakter gibi. Ya oynasana hadi. Yürü. İnternet çekmiyor. Sinirlendim şimdi. <laughs> Sinirlerim bozuldu. O Piper yenge, Piper yenge, Piper yenge, Piper yenge. Piper yenge, Piper yenge, Piper yenge.
I was lagging.
Bir kelime demek istemiyorum. Bir sana yazıklar olsun. Yazıklar olsun ya. Çok sinirliyim. Ben sana bir daha mı oynayacağım? Git botla oyna. Allah Allah. Allah Allah Efe. Of bravo, hoş geldin be. Hoş geldin be, hoş geldin ya. Direkt niye maça giriyorsun acaba? Öldün ya, bravo.
Zaten bunun sonu belliydi. <laughs> Çıkayım. Davet. Of, davet at ya. Ama Efe'nin kuzeni Eyüp, sana buradan sesleniyorum. Efe inşallah Eyüp'e bu videoyu izletirsin. %100 Eyüp birine vermiş bu hesabı deli gibi yine. Almış biri oynuyor. Şu an çok sinirlendim ha. %100 o Eyüp birine vermiş hesabı. Yoksa Efe veya Eyüp olsa kabul ederdi yani. Efe ama sen mahalleye geldiğinde soracağım. Bu videoyu izleyeceksin biliyorum. Hele bir olsan ol. Seninle bir daha konuşursan kesin onun hesabı. Efe öldü mü? Evet. Ne yapacağım acaba? Ne yapacağım? Eyüp sen veya bu Eyüp'ün verdiği biri ise Eyüp seni mahallede görmeyeyim. Bunu diyorum. Ya sen sana ne çıkıyor? Kimi diyorum? Efe'ye video çekiyor. Odaya Talha çok değişik bir giriş yaptı, sanki sana Max çıktı diyor. Anlamadım ne diyorsun Talha'cığım. Odayı terk etti zaten. Bravo. Sıfır yüklü kişini öldüremiyorsun ya. Bravo. Bir de canım arkadaşın saf gibi gidip ölüyor ya. Bravo. Gerçekten bravo. Bak. Allah'ını seversen davet et Efe. Efe bana davet at. Efe.
Mesaj atamıyoruz mu bu Brawl Stars'ta? Brawl Stars sana, buradan sana sesleniyorum Brawl Stars. Ne olur ama ne olur. İstediğin kişiye özel mesaj atmayı şey yap ya. Bir güncelleme yap. İndiririm. Vallahi billahi güncellemeyi indiririm. Vallahi da billahi da indiririm. Yeter ki şu arkadaşın istediğini tıkladım. Profilin altında mesaj gönder yazsın. Mesaj gönder. Ya istediğimi iletemiyorum YouTube'dan veya Frefire'den ulaşmam gerekiyor. Efe. Gül gül. Ben böyle işin. Bak birini davet etmiş, maça girmiş. Ya bravo ya. Bravo. Kesin ayıptır ha. Mert davet etmiş. Bu Mert kim? Kim? Bu hangi Mert? Bu soruyu izlediğini lütfen cevapla. Arkadaşlar Efe kabul ederse bunun ikinci bölüm gelecek. Sizi seviyorum şimdi. Görüşürüz. Bye bye.